Mevkibe.
Hı.
Ne var öyle Nihat Bey'in elinde?
Ne bileyim ben kızım. Görünmüyor ki burada.
Bak bak bak. Zebercet de orada.
Bozulmasın, dolaba koyun.
Ha bak buraya geliyor, buraya geliyor. Tamam.
Tamam tamam bende bende. Tamam tamam bende bende.
Çağırsana buraya.
Muzaffer! Gel bakayım çocuğum.
Şunları bozulmadan...
Gel gel çocuğum gel.
Ha.
Gel çocuğum. Yürü.
Dur bakayım, dur dur.
Of, belim ayrıldı. Kusura bakmayın anacığım. Ben de böyle destursuz sizin evinize giriyormuş gibi oldum da... Anahtar bende. Şu anda anahtarınız bende. Emin ellerde. Rahat olun.
Çocuğum. Bunlar ne? Yani bizim evde ne işleri var ki? Anahtar niye sende?
Vallahi ortalık iyice karışmış. Oğlum ne bunlar böyle, anlatsana.
Bir saniye. Şu anda gıybet time değil. Gıybet daha sonra. Anahtarınız neden bende olmasın anacığım? Ben de sizin bir evladınız, bir yavrunuz değil miyim? Ben de sizin ailenizin bir evladıyım. Ayrıca Osman konusunda çok yanlış idraklere girmişim. Döndüm kendime baktım, öz eleştiride bulundum. Dedim ki hatalısın. Babamla da şu anda yepyeni bir işim var artık. Artık iş güç sahibiyim. Şu düşünme sürecine artık geçsek mi? Hı? Şu Sanem olayına ailecek geldik çünkü. Düşüneceğiz dediler. Düşündüler mi? Henüz düşünmediler. Hı?
Muzaffer beni delilendirmesene çocuğum. Bunlar, bunların bizim evde ne işi var? Anlamadım ki. Neyi karıştırıyorsunuz siz ya?
Şimdi bunlar set için. Bunları set için hazırladık. Babamla reklam sektörüne fırtına gibi bir giriş yaptık anacığım. Yalnız Osman'ın dolabına ve dükkanına sığmadı. Sığmayanları da sizin dolaba koyalım dedik. Vallahi bozulacaklar. Acayip nimet bunlar çünkü. Haydi selametle.
Allah Allah. Muazzez dur geliyorum.
Ne yapsak? Şunları da yukarı mı koysak?
Muzaffer? Bana mı seslendin çocuğum?
Yemin ediyorum ellerine sağlık. Döktürmüşsün.
Ellerimize sağlık canım oğlum. Getir bakalım. Heh, dur bir dakika, yavaş dikkat et.
Aysun, Aysun. Ne işin var senin benim mutfağımda? Ben daha önce göndermedim kızım mı seni mutfaktan? Ne yapıyorsun kızım? Ne işin var senin? Ne yapıyorsun ya?
Ay keyfimizden mi buradayız Allah aşkına? Kocanın işi için uğraşıp duruyoruz şurada.
Aşk olsun anacığım. Kocanın işi olur mu? Nihat babamla ortak işimiz. Hepimizin işimiz.
Oğlum dur dur şu rafı sileyim de kabım kirlenmesin.
Aa! Çekil be! Yeter! Benim buzdolabım burası. Benim buzdolabım pis değil ayrıca. Ben kocam mezeleri kendim yerleştiririm. Senin ne işin var benim buzdolabımda be?
Kocanın mezeleri mi? Onlar benim mezelerim. Onları bizzat tek tek ben yaptım. Onlar benim mezelerim. Sete benim yaptığım mezeler gidecek.
Aman kiminse kimin, ha senin ha onun. Mezeler hepimizin. Neden? Çünkü iş de hepimizin. Sonuçta hepimizin işimiz. Bize doyum olmaz. Biz müsaade isteyelim anacığım. Hadi sağlıcakla.
Mevkibe o şakşukayı buzluğun altına koyma donabilir. Ay kadına bir şey oldu Muzaffer. Kadına bir Mevkibe bir şey, bir şey oldu kadına Mevkibe.
Hayırlı günler. Bir şey olsa ne yapacaksın? Sağlıkçı mısın?
Çok pardon Emre Bey. Alo anne.
Ah Leyla ah. Sizin sete gelecek yemekler için kimden yardım istemiş babam bil bakalım.
Osman yapacaktı.
He Osman. Osman yetiştiremeyeceği için steril Aysun'dan yardım istemiş. Düşünebiliyor musun? Steril.
İyi tamam anne, ne var bunda?
Ne var? Ne var tabii ne var? O şirkette benim iki tane kızım var. Hayır yani acaba benim mezelerim dururken steril Aysun'un kuru şakşukaları mı yenecek orada?
Anneciğim bu işle C C ilgileniyor zaten. Ben tam olarak bilmiyorum.
Hmm, başlarım senin C C'nden.
Ya anne o kadar meze yapılmış yani, şimdi ziyan mı olsun onlar? Bak nasıl yapalım biliyor musun? Şimdi onları kullanalım, bir dahakine de C C senden ister, olur mu? Artık yapacak bir şey yok.
Var çocuğum var. Gör bakayım ben ne yapıyorum. Gör bakayım ben.
Ay ne yapacak acaba?